Melih merhabalar. Bize biraz kendinden bahseder misin?
Merhaba hocam. İsmim Melih. Ankara Hukuk mezunuyum. iki bin yirmi dört Adli Yargı Hakimliği sınavında doksan beş virgül sıfır seksen altı puan alarak Türkiye ikincisi oldum. İdari Yargı sınavında seksen dokuz virgül yirmi bir puan alarak Türkiye yirmi sekizinci oldum. Sınava Monopoluzem Online Temmuz H M G S eğitim grubu ile beraber hazırlandım. H M G S'de Eylül ayında yapılan H M G S'de doksan beş puan aldım. Ardından hakimlik sınavına, e, hazırlanmaya devam ettim.
Çalışmaya tam olarak ne zaman başladın ve sence diğer arkadaşlarından farklı yaptığın neler oldu?
Çalışmaya tam olarak, e, on altı Temmuz tarihinde başladım. Diğer arkadaşlarımdan farklı yaptığımı düşündüğüm şey, e, mevzuat okuması oldu. E, genel olarak sınavda çıkan tüm, e, derslerin mevzuatını çıkartıp spiral ettirdim ve tekrarlarımı öyle yapmıştım.
İkinci sorumuz, e, yazarak mı çalıştın yoksa okuyarak mı?
E, okuyarak çalıştım çünkü yazarak çalışma çok fazla emek ve zaman, e, gerekiyor bunun için ve sınava hani Temmuz'da başladığım için de fazla efor sarf edeceğimi düşünmedim. O yüzden okuyarak çalıştım. Yazmak bana zor geldi diyebilirim daha doğrusu.
Çalışırken en zorlandığın ders neydi ve bu dersle ilgili süreci nasıl yönettin?
Ee, çalışırken en zorlandığım ders ceza özel dersiydi. Çünkü kanunda çok fazla madde var ve bunların hepsini akılda tutmak neredeyse imkansız, öyle söyleyebilirim. E, dolayısıyla, e, bu derse çalışmaya başladıktan sonra, e, hiç ara vermeden sürekli her gün herhangi bir, e, suç tipini okuyarak bunu hani göz hafızama almaya çalıştım diyebilirim.
Evet, yine çok merak edilen sorulardan birisi, tekrarlarını ne şekilde ve hangi sıklıkla yaptın?
Öncelikle, e, H M G S'ye çalışmaya başladığımda kitaplardan konuları götürdüm ve yanında çıkardığım mevzuatları, bunların notunu aldım. E, dolayısıyla daha sonraki tekrara döndüğümde kalın kitaplar yerine ince mevzuatları kullanarak hani üstünden daha kolay tekrar ettim. Kalın kitaplarda boğulmadım açıkçası. E, tekrarımı nasıl, ne sıklıkla yaptım? E, şöyle söyleyebilirim bunu. Öncelikle çalışmaya başlarken ilk hafta iki ders bitirme hedefiyle başlamıştım. Sonraki hafta, e, yeni iki derse geçtim. Ancak önceki iki dersin, e, sorularını, sorularını çözdüm, çıkmışlarını çözdüm. Yani önceki iki dersi tekrar etmiş oldum böylelikle. E, yani bunları yaptım.
Evet, şimdi kaynaklarla ilgili bir soru var. Öğrencilerimiz senin kullandığın kaynakları merak ediyorlar. Ee, özellikle de sınavda kesinlikle faydasını hissettim dediğin bir kaynak var mıdır?
Konu anlatım olarak, e, ben Monopol'den çok verim aldım açıkçası. Yani dersleri konu anlatım içeriği olarak çok kapsamlı ve detaylı. Yani hem H M G S hem hakimlik açısından gerçekten, e, yararlı olduğunu düşünüyorum. Yani hakimlikte ayrı kitap, ayrı konu an-, anlatım almaya gerek var mıdır sanmıyorum açıkçası. E, dolayısıyla konu anlatım olarak, e, Monopol'ü kesinlikle tavsiye ederim. Test, e, soru bankası olarak da, e, imtiyaz çözmüştüm. İmtiyaz hani sınava daha yakın gelmişti bana. Yani bu iki kaynağı öneriyorum, evet.
E, kendi çözdüğün veya katıldığın online denemelerde yaptığın sınav ortalamasıyla kendi sonucun arasında bir benzerlik var mıdır?
Kendi çözdüğüm deneme sayısı olarak hani fazla deneme çözdüm son zamanlarda. Bir de dört tane de Türkiye geneli denemelerine katıldım. Yani genel olarak yaptığım netlerle e, sınavdaki netlerim birbirine benzer oldu. E, kendinizi şartlamayın. Hani denemede düşük yaptım şimdi sınavda da düşük yapacağım diye bir şey yok tabii ki. Denemede düşük yaptıysanız yanlışlarınızı görüp öğrenirsiniz. Daha sonraki denemede yüksek yapabilirsiniz. Ama genel olarak tümünün ortalamasını aldığınızda bence e, sınava yakın bir puan olacağını düşünüyorum. Sınavda yakın yapacağınızı düşünüyorum.
Mental yorgunluklar yaşadın mı? Psikolojini sağlam tutmak adına neler yaptın ve hiç pes etmeyi düşündün mü?
E, tabii yorgunluk ister istemez oluyor çünkü ağır. on altı on yedi ders vardı H M G S bandında. E, tabii hakimlik daha az ama daha ağır oluyor. E, ben sınav döneminde tabii e, mekan değişikliği yaptım. Kendim evde çalışmadım. E, teyzemin evine geçmiştim. Orada tek başıma kendim e, tek kalarak çalıştım. Kendimi izole etmiş oldum aslında dışarıdan, öyle söyleyebilirim. Pes etmeyi düşündüm mü? Aslında pes etmeyi düşünmedim. Çünkü zaten savcı olmaya çok istekli olduğum için yani bu, kendimi bunu düşünerek motive ediyordum. Sonuçta yirmi bir yirmi iki Aralık tarihi gelecek. Sınava gireceğim, çıkacağım, geçeceğim diye düşünerek kendimi motive ediyordum. O yüzden pes etmeyi hiç düşünmedim.
Evet, artık son sorumuz. Ee, sınava hazırlanan birçok aday var biliyorsun. Ee, sınava hazırlanan arkadaşlarımız şu hatayı asla yapmasın dediğim bir şey var mı? Ve arkadaşlara son tavsiyeleri neler olur?
Şöyle söyleyebilirim. Ee, sınava çalışmaya başlarken hem H M G S hem de hakimlik e, bazında söylüyorum. Plan yapmadan bu iş olmaz. Plan yapmalarını kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani çalışmaya başladı. Kafasında ha bugün ne çalışayım, şunu çalışayım, yarın şunu çalışayım diye değil de ben bu hafta bunu yapacağım, şunları yapacağım, e, şu dersleri bitireceğim, şu tekrarlarımı yapacağım diyerek giderlerse daha iyi olur. Yani spontane gelişmemesini tavsiye ederim.
Evet arkadaşlar, Melih'e samimi ve dürüst cevapları için çok teşekkür ediyoruz. Ee, kurumumuz adına da kendisine mülakat hazırlık sürecinde başarılar dileriz.